Dikkat! Bayrağa selam. Hocaya selam. Hocaya selam.
Belediye Başkanımız Sayın Battal Gezgin'in bize sağladığı imkanlarla yaz kış okulları olarak kickboks dersi vermekteyiz. Çocuklarımızın içinden Türkiye şampiyonu, Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu, milli sporcular çıkardık ve son yapılan Mardin'deki Türkiye şampiyonasında dokuz sporcu katılarak altı tane milli takıma sporcu verdik.
İstanbul'da, Türkiye'de, dünyada derecelerim var, şampiyonluklarım var. En son yapılan Türkiye Şampiyonası'nda dereceye girerek milli takıma girmeye hak kazandım.
Ataşehir Belediyesi'nin düzenlediği antrenmanlara katılarak İstanbul'da, Türkiye'de, Avrupa'da dereceler aldım. Türkiye Şampiyonası'nda birinci olarak milli takıma katılmaya hak kazandım.
Ataşehir Belediyesi yaz ve kış sporları sayesinde İstanbul'da derecelerim var. Türkiye Şampiyonası'nda derecelerim var. Avrupa'da derecelerim var. En son yapılan Mardin Türkiye Şampiyonası'nda milli takıma gitmeye hak kazandım.
İstanbul'da, Türkiye'de ve Avrupa'da birçok dereceye sahip oldum ve son yapılan Türkiye maçında birinci olarak milli takıma gitmeye hak kazandım.
Ataşehir Belediyesi'nin düzenlediği yaz ve kış okullarına katılarak antrenmanlarıma devam ettim ve Türkiye şampiyonu oldum. Milli takıma katılmaya hak kazandım. Ataşehir'de bütün spor severleri antrenmanlarımıza bekliyoruz.